Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Cumhurbaşkanı müjdeyi verdi. Adalet Bakanlığı yirmi bin personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda bu alımın detaylarından bahsedeceğim. Bugünkü kabine toplantısında Cumhurbaşkanı yirmi bin personel alımı yapılacağı müjdesini verdi. Fakat bu alım tek seferde değil, peyderpey olmak üzere. Yani parça parça olacak arkadaşlar. Bu iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılını kapsayabilir. Ayrıca kadrolar bildiğiniz gibi arkadaşlar, katip, infaz koruma memuru, mübaşir, destek personeli ve diğer kadrolar zaten kanalımızda önceki alımın detayları yer almaktadır. Tarih açıklanır açıklanmaz başvurular başlar başlamaz da Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Ayrıca resmi açıklama videomuzdadır, izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Son olarak adalet hizmetlerinin daha hızlı, daha etkin ve daha ulaşılabilir hale gelmesi amacıyla ilave bir adım atıyoruz. Zabıt katibi, destek personeli, infaz koruma memuru ve diğer ünvanlarda peyderpey toplamda yirmi bin yeni personel alımı yapıyoruz. Adalet ailesine katılacak her bir kardeşime şimdiden başarılar diliyorum.